Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı ile BEBKA'nın desteklediği Ankara Sanayi Odası'nın da mentörlük yapacağı Eskişehir Model Fabrika Tanıtım Toplantısı Eskişehir Sanayi Odası'nda gerçekleştirildi. Toplantıya Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı Stratejik Araştırmalar ve Verimlilik Genel Müdürü Profesör Doktor İlker Murat Ar, Eskişehir Sanayi Odası Başkanı Celalettin Kesikbaş, Ankara Sanayi Odası Başkanı Nurettin Özdebir, Serdar Plastik Yönetim Kurulu Başkanı Serdar Tütek'le sanayici ve iş insanları katıldı. Toplantının açılış konuşmasını yapan ve model fabrikanın Eskişehir Sanayi Odası'nın koordinatörlüğünde yürütüleceğini söyleyen Kesikbaş, Eskişehir'in orta ve yüksek teknolojiyi imal ve ihraç etme potansiyeline sahip olduğunu belirtti.
Eskişehir, orta, yüksek ve ileri teknoloji ürünleri imal ve ihraç etme potansiyelinin yüksek olduğu bir sanayi şehri. Demiryolları ile başlayan, sonrasında beyaz eşya, otomotiv, savunma ve havacılık ile devam eden teknolojik üretim kabiliyeti şehrimizin D N A'sında mevcut. Eskişehir bugün yürütmekte olduğu Ulusal Raylı Sistemler Test Merkezi, meşhur URAYSİM, Havacılık Mükemmeliyet Merkezi, Seramik Araştırma Merkezi, Eskişehir Model Fabrika gibi projelerle milli yüksek hızlı tren ve havacılık sektörüyle ilgili ciddi stratejik bir rol oynayacaktır.
Serdar Plastik Yönetim Kurulu Başkanı Serdar Tütek de şöyle konuştu.
Ufuk Bey, sevgili dostum, e, bunun işle ilgili firmalar bize müracaat ettiği zaman e, ben şunu söylüyorum. Eğer ki model fabrika yalınla ilgili daha önce hiç çalışmadıysanız ben sizinle aynı masaya oturur yüzde otuz için şirketin anahtarını ortaya koyarım diyorum. Diyor muyum abi? Diyorum. Yüzde otuzun altında biz hiç görmedik şimdiye kadar.
Ankara Sanayi Odası Başkanı Nurettin Özdebir de daha az kaynaklarla daha çok üretim vurgusu yaptı.
Daha az kaynakla daha çok üretim, daha nitelikli üretim, kaynak verimliliğini ortaya çıkaran yenilikçilik, üretim, üretimin ana belirleyicisi olmaktadır. Küresel ekonomide yerini sağlamlaştırmak isteyen Türkiye açısından büyüme rakamları kadar bu büyüme için kullanılan kaynaklar da önemlidir. Büyümenin lokomotifi verimlilik oldukça hem karlılığımız hem de rekabetçiliğimiz paralel olarak artacaktır. Bu nedenle ileriye dönük büyüme hamlesi yapmak isteyen ülkelerin üstesinden gelmeye, gelmesi gereken temel zorluk verimlilik artışının önündeki engellerin tespiti ve bunların ortadan kaldırılacak, kaldırılacak politikaların tasarımı ve uygulamasıdır.
Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı Stratejik Araştırmalar ve Verimlilik Genel Müdürü İlker Murat Arsa, model fabrikalarımız aslında çok yalın bir ifadeyle işletmelerimizin yalın ve dijital dönüşüm yolculuklarına rehberlik etmeye çalışıyorlar diye konuştu.
Model fabrikalarımız aslında çok yalın bir ifadeyle işletmelerimizin yalın ve dijital dönüşüm yolculuklarına rehberlik etmeye çalışıyorlar.
Bu rehberliğin şu anda faaliyet olarak yürütüldüğü sekiz ilimiz mevcut. Bu illerimiz sırasıyla Ankara, Konya, Kayseri, Gaziantep, Bursa, Adana, Mersin ve İzmir olarak sıralanıyor ve bu illerde mevcut il, e, faaliyetlerimize model fabrikalarımız aracılığıyla devam ediyoruz. Bugün başarı hikayelerini dinleyeceğiniz işletmelerimizin faydalandığı Ankara Model Fabrika'da bu model fabrikalarımızın ilki ve en deneyimlisi.